Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Brawl Stars bölüm 3 oynayacağız. Uzun zamandır Brawl Stars bölüm 3 gelmiyordu arkadaşlar. Bugün Brawl Stars bölüm 3'ü oynayacağız. Arkadaşlar, Yusuf'a yeni karakter çıkmış. 28 olmuş mesela, göstereyim, Frank çıkmış. Aykut'un da kupası 12.230 olmuş. Şöyle karakterleri. Arkadaşlar ben de kendi karakterlerimi göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar ben şeyin iki yıldız gücünü çıkardım. Bir tane aksesuar. Ne yazıyorsunuz ya? Arkadaşlar uzun zamandır gelmiyordu. Şimdi gelecek. Ha, sadece biz varız ya arkadaşlar şu an. Hı. Evet. Şey arkadaşlar, Leon yazan Aykut, Frank yazan Yusuf. Adlarını öyle yazmışlar. Benim adım Furkan Ese. Öyle yazdım.
Arkadaşlar bende Leon var. Leon var.
Kim bir şey yazdı lan? Ve abone olun. Tamam. Elmas kapmacaya mı girelim?
Hayır ya, bir savaş topu atak.
Tamam o zaman savaş topu girelim. Ben Tara'yla gireceğim.
Aykut sen Tamam, ben Max'le gireceğim.
Merhaba arkadaşlar.
Aynen, ben de Max'le. Evet hadi Aykut sen de hazır ver. Ve geçelim.
Arkadaşlar savaşçı öneriyor.
Arkadaşlar
Ben şöyle bir bunu önereyim.
ben de şu
Anne.
Savaşçı öner. Tamam ya. Savaş topunda bir iyidir ya.
Ben kısayım, siz ikiniz uzunsunuz.
aynen ya.
Haksızlık olmuyor mu?
Ama bir iyi yani.
Hayır aslında sen olursun.
Bu saldırıya göre yani. Kısa uzun gerek yok.
Olmaz.
Ha? Aykut bir almayacağım mı? Hangi savaşçıyı seçeyim diyorsun da.
Olmayacağım. Yok ya.
Aynen hadi beyler. Bir atacağız.
Ben bir ileriyim.
Oo. Arkadaşlar ya bu maçlarda savaş topunda Mortis iyi oluyor ya.
Aynen arkadaşlar, genellikle herkes Mortis seçiyor.
Savaş topunda genelde. Hadi Aykut, Aykut bir şeyler yap. Vurmaya çalışacağım da Aykut. Ya ben boşuna attım ya. Neyse.
Arkadaşlar Mortis aldım.
Neyse çok kırmadık duvarı.
Beyler yanıma gelin, sizi hızlandıracağım.
Tamam. Hızlandır bize. Tamam koş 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 koş. İtme gücünü kullandı ya.
Kim?
İtme ulti aksesuarını kullandı Ems.
Ems.
Vay ya.
Koş koş koş. Aa, Rico var.
Aldım.
Olmaz, hayır hayır. Tamam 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 tamam.
Ya des ya Mortis.
Hadi be ya.
Değil mi? Arkadaşlar eski videolarımızı umarım izlemişsinizdir.
Her maçı oynamaya çalışacağız. Tabi power play oynamayacağız.
Furkan bak şu Mortis'i alalım, gerisi bence çok kolay.
Mortis.
Hayır öldüm bey. Evet abi.
Olmaz, tamam tamam, elimiz de gitti. Benim şu an ultim var da nereye kullansam? Aslında duvarı kırmak için kullanabilirim ultimi.
Hayır.
Gel gel.
Furkan ultini at bak bence yoksa.
Attım. Tamam tamam attım.
Tamam kırıldı orası.
Kırdı kırdı kırdım.
Mortis geliyor, Mortis geliyor, Mortis'i tek atın.
Mortis savaş topunda iyi ya. Bir şey yapmamız lazım.
Aynen.
Hayır.
Lester gol attı.
Ama işte hepsini o attı zaten. Bir de yıldız oyuncu seçilmedi. Big Tanks YouTube diye biri seçildi. Jetonum da azalmış.
Ben 12'de gideceğim ha. Ben aksesuar.
Evet. Neyse ben şimdi değiştireyim bari savaş
Ben de
Herkes savaşı
topu.
ya.
seçiyor.
Ben şöyle Frank'i alayım.
Ben de böyle bir bilgi alayım. Aykut birinci.
Aykut, ben Frank'i seçtim ya. İlk başta.
Keşke birimiz de Mortis olsaydı abi. Mortis.
Mortis bana çıksa keşke ya.
Aynen. Aykut hadi beyler hadi hazır verin.
Hayır benim 20
Hadi.
Aykut ya.
Aykut değiştir.
Dur lan hepiniz gizemli almışsınız. Ben de gizemli alacağım.
Yok, destansı aldık biz.
Aynen biz destansı aldık. Ama ben gizemli aldım az önce.
Neyse hadi Aykut senin al.
Efsanevi mi alsam?
Tamam, Aykut Spike alacak.
Bana Spike var arkadaşlar.
Ben tamam ben de bir ya
Hadi Yusuf.
Arkadaşlar Spike.
kötü ya Leon aldım.
Arkadaşlar bana Spike 6000 nerede çıktı?
Ben de galiba
Bana da 4500'lerde Leon çıktı arkadaşlar. Büyük kutuda.
9000 8000 öyle bir şey de çıktı bana.
Ne?
Crow.
Bu da Leon'a girdi ya.
Arkadaşlar hepimizin efsanevisi var ama benim 2 tane var.
Aa, siz hep şey almışsınız ya. Ben de Crow'u mu alsaydım? Neyse
Keşke. Neyse bir daha gideceğim.
Boş ver boş ver.
diğer maçta alırım.
Şimdi boş ver.
Hayır Aykut öldü bey. Oo.
Ben Leon'da iyi değilim ya.
Az kalsın ölecektim.
Şaka şaka iyiyim.
Arkadaşlar altın Rico var.
Vurdum. Neyse.
Pas at bana Yusuf.
Aykut öldüm pardon ya sana atacaktım.
Şunu öldürdüm.
Aykut dikkatli ol. Aferin Aykut. Sen de onu öldürmüşsün.
Tamam güzel.
Orada Rico var galiba.
Şöyle gidelim.
Rico öldü mü ya?
Öldü Aykut öldürdü mü Furkan?
Aynen ölmüş.
Şöyle ultimi kullanacağım Aykut onu.
Aldım. Attım.
Hah.
Vur.
Aykut pas ver bana. Aferin Furkan. İnsanlar. Hayır ya ulan o bir hiç tahmin etmedim.
Tamam ben doğdum.
Arkadaşlar bakın bosslar bizi izliyor.
Aynen. Orada bosslar varmış.
Ben çoktan doğdum. Duvarı yıktı.
Ben de biliyordum da.
Duvarı yıktı. Abi çikolata alalım.
Bunu tutuyorlar.
Ya elmas Rico.
Bizi tutuyorlar.
Elmas Rico.
O neydi ya? Elmas Rico muydu? O değildir ya öyle.
Altın Rico'dur.
Altın, aynen altın Rico'ydu.
Elmas ne lan?
Altın Rico da var, elmas Rico.
Ananı.
<gasps> Oo, ben bunu nasıl alacağım?
Ben alayım, ben alayım, ben alayım.
Hop, aldım aldım aldım.
Bir şey almıyor zaten alıyor.
Beyler verin bana. Çünkü benim az sonra ultim de olacak. Ben emin konuşmuyorum.
Orada nasıl durdu ya o? Attım.
Ben hep ölüyorum ha.
Furkan yapma ya.
Ben hep ölüyorum ha.
Aferin Furkan.
Kan öldü.
Arkadaşlar Furkan Frank'ta iyi, ben bunu alayım.
Bir ölüyordu.
Of Aykut olmasaydı gole gelecekti. Hayır hayır hayır. Aykut da öldü. Biricik sen niye buradasın? Sen niye buradasın?
Ya yapma ya.
Olmaz.
Furkan seni seven biri var ha, yorumlara atıyor.
Aynen.
Ay bilmiyorum ya.
Aynen.
Neyse boş ver şimdi onu da.
Bu video like atmayan vatan hainidir falan. Uzatmalara kaldık. Gelin lan. Oo, o. Aldık aferin Aykut.
Hadi.
Şu altın Rico'yu da alalım gidelim çok kolay derken ölüyormuşum. Ölmem. Ölmem ben, ölmem. Derken öldüm.
Hadi hepsinin canı çok az.
Aha geliyorlar. Doğun beyler doğun.
Hadi vurmamız lazım.
Şöyle.
O nasıl girdi ya?
Nasıl? Giremezdi ya.
Neyse. Ben zaten şeyi alacaktım.
Kral.
Kurova. Aynen.
Efsanevi kral. Vay Furkan. Hepimiz efsanevileri. Bir şey çıktı mı?
Şimdi şöyle Kurova alayım ben.
Biri sanki kutu açtı.
Şey açtı Aykut.
Hadi.
Hadi Aykut. İstersen Spike'la devam et.
Abi ben şey olmak istiyordum ya. Ben Mortis istiyordum, Mortis çıkmadı.
Aykut.
Hadi Aykut.
El Primo'yu al ya, sen El Primo'lu iyisin. Ya da hepimiz
Aslında
Ama onun rütbesi çok.
efsanevi.
Neyse istersen al.
Durun ya, ben şeyle oynamayacağım Leon'la.
almayacağım ya.
Ben Leon'la oynamayacağım. Ben Frank'le oynayacağım.
Vallahi hepimiz büyük adamları alalım.
Hadi Aykut.
Aynen hepimiz büyükleri.
Yok ben Crow'la oynayacağım.
O zaman ben bunu alayım, sen de onu al.
Sen de istediğini al.
Ben kim alayım?
İstediğini.
Tamam girelim.
Tamam.
Aha beyler girdik.
Kaybediyoruz. Bu sefer kaybetmek istemiyorum ben.
Aha Mortis var, kaybettik. Geçmiş olsun.
Yok ya, kaybetmeyiz.
Abi şöyle ultim olsaydı direkt Mortis'e dalacaktım. Ciddi söylüyorum yani. Şöyle gidiyordum, Mortis'e dalacaktım.
Ben zehirledim de yani.
Abi kaçıyorlar ya. Kaçıyorlar. Hayır öldüm ama ilk önce Mortis'i öldürdüm.
Kime?
Aykut onu atarım.
Aykut sen mi aldın topu? Sen al.
Ama öldü. Yine öldü.
İkiniz öldünüz.
Şu çok kaşınıyor şu Mortis.
Hayır ya.
Ben bu Mortis'i
Evet.
Mortis çok kaşınıyor yanında.
alırım dağıtırım.
<laughs>
Aykut Furkan bence bir daha Crow alma.
Neden ki?
Yani.
Bak baba hareketlere bak.
Ne?
Bak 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 hareket.
Ben Moja Mortis çok seviyorum.
Oo, ne ultisi Furkan ve gole geldi.
Oo.
Ay gol gelmedi, gol gelmedi.
Nasıl çıkardım?
Hayır, ölme lan.
Lan suplex etti. Hayır hayır beyler.
Vur vur vur.
Abi gol olamaz bu ya.
Gol aldı ya.
Bu gol olamaz. Çok saçma. Kal lan.
Abi ya bize bir şey olmuş yani lütfen.
Hayır ya.
Ya yeter artık. Kaçsana lan. Ya oyun haksızlık yapıyor.
Ya nasıl girdi? Ultimi denedim hatta yaptım.
Ha gittik.
Ben oynamıyorum.
Abi öldürürüz. Bence hepimiz büyük adamları. Furkan sen de şey al. Ben Fransız almayacağım.
Ya hayır ya, savaş topu oynamıyorum. Benim kupam çok eksildi ya.
Aynen ya.
Tamam elmas kapmaca oynayalım.
Ya haksızlık ya, benim kupam eksiliyor.
Ama elmas kapmacada daha taşıyor. Hepimiz uzaktan nişan alan şeyle. Aykut sen koltuğu al bak bence.
Bana ne ya? Ama ben koltuğa alayım.
Furkan sen de hedef alan yani.
Penny'i alacağım ben.
Tamamdır.
Elmas kapmaca oynayalım ya.
Lan ne yapıyor bu? Şşş, şşş.
Hadi.
Beyler niye hazır verdiniz? Çok korkuyorum. Eksi yiyeceğiz. Ya bir kere olsun kazanırdık orada.
Bir kere kazanamadık.
Ya benim koltuğum canım az ya.
Değil mi?
Şey alalım. Hayır.
Neyse.
Furkan aferin Rosa'yı öldürdü.
Aa, ben Penny seçeceğim var bu sırada.
Penny iyi de yani çok iyi değil. Ciddi anlamda.
Ben iyi lan. Çok vuruyor.
Ama çok iyi değil yani. İyi ama yani o kadar uuu dedirtecek gibi değil. Bence.
Bence Penny iyi ya.
Birimiz Rico'yu alsaydı keşke. Sen Rico'yu al, ne dersin?
Ben şey gidiyorum.
Yok, ben Rico'yu almayacağım ya.
Oh, aldım aldım. Hayır Rosa. Rosa var, Rosa Rosa Rosa.
Öldürürsün sen onu ya.
Hayır canım az. Binlerdeydi canım ya. Yoksa var ya onu. 7-0. Beyler ben size demedim mi eziz diye, ezileceğiz diye. Ya şimdi sen nereden çıktın El Primo? Baga mı sokacaksınız abi?
Ne kostümü almış. Bak şurada altı yüklü var bak.
Burada da El Primo var.
Yok o da Rosa var lan. Abi El Primo var. Öldürdü. Yenemedik.
Ben de öldüm. Oh aldım abi.
Öldürdün öldürdün.
Öldürdüm öldürdüm, Allah'ına kurban.
Lan.
Ya Rosa'yı alalım.
Ben Rosa'ya doğru gidiyorum. Hedefim Rosa lan. Ya sen El Primo nereden çıkıyor ya? Bu.
Beyler öldük, boşuna kıvranmayın.
Yok ya ben oynamayacağım.
Ya bu nedir abi? Bu kadar da olmaz ki. Olmaz yani. Doğru.
Of ya.
Ya yapma ya. İnsan bir kere osursa diyorum ha.
Bu da doldu arkadaşlar. Şu kutuları bir açayım. Sonra bir kesme yapacağız. Şunları aç. Aç, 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 aç. Tamam. Evet arkadaşlar.
Değiliz ki.
Evet arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.